Merhaba arkadaşlar, Okyanus Yayınları'nın TYT denemesinin kimya soruları çözümüyle birlikteyiz. 8. sorudan itibaren çözmeye başlıyoruz. Evet, yukarıdaki özelliklere sahip katı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş bize. İlk önce de baktığımızda tanecikleri belirli bir düzen içerisindedir. Tanecikleri belirli bir düzen içerisinde ise bizim kristal katılarımızdan olması gerekiyor. O yüzden ben burada plastiği mesela eleyebilirim. Çünkü amorf bir katı yapısına sahip. Sıvısı ile sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. Sıvısı ve sulu çözeltisinin elektrik akımını ilettiği tanımı bana iyonik bileşikleri çağrıştırıyor ve belirli bir kuvvet uygulandığında kırılır. Bu tanımlar iyonik bağlı bir bileşiğe ait olduğunu göstermekte. Demir bizim bir metalimiz, işte kuru buz ve grafitte verilen tanımlara uymamakta. Burada sofra kutusu bizim verilen tanımlar içerisinde kabul edeceğimiz bileşiğimiz olacaktır diyoruz. Evet, 9. soruya geldiğimizde İyonik bağlı bileşikler genellikle metal ile metal iyonlarının elektron alışverişi sonucu oluşmaktadır deyip iyonik bağlı bileşiklerin tanımı verilmiş. Buna göre magnezyum klorür bileşiği ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? İyonik bir bileşiktir denmiş. Özellikle baktığımız zaman hani element bilgisine sahip değilsek magnezyum atom numarası 12 olarak verildiğinde katman elektron dizilimi yaptığımızda 2, 8, 2 şeklinde karşımıza çıkacak. Bu da 2A grubunda bir metal olduğunu gösterir. Klor için yine aynı sıralamayı yaptığımızda arkadaşlar 2, 8, 7 diye bir sıralama karşımıza gelir. Bu da 7A grubunda olduğunu, 7A grubunda ise bir ametal olacağını ifade etmektedir. Dolayısıyla iyonik bağlı bir bileşiktir. Lewis yapısını ifade etmişler iyonik bağlı bileşiklerin. Lewis yapısı, Lewis dediğimiz arkadaşlar nokta gösterimi olarak ifade edilmekte. Magnezyum kendini oktete tamamlamak amacıyla 2 elektronunu verecek ve klorlar magnezyum vermiş olduğu elektronları alarak kendilerini tamamlayacak. Yani burada olmasını beklediğimiz Lewis gösterimini şu şekilde kısaca ifade edebiliriz. <clears throat> Buradaki hatalı kısım klorun etrafındaki noktaların verilmemesi. O yüzden yanlış kabul ediyoruz. İyonik bağlı bir bileşik olduğu için suda iyonlarını ayrıştırarak çözecek ve elektrik akımını iletecektir. Doğru cevabımız Denizli olacak.
10. soruya geldiğimizde bize bir tepkime verilmiş. Kalsiyum metali sülfürik asitle tepkimeye girip kalsiyum sülfat tuzunu oluşturmuş ve hidrojen gazı açığa çıkmış. Yukarıdaki tepkime buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Kalsiyum aktif metaldir. Burada arkadaşlar kalsiyumun asitle tepkimeye girip hidrojen gazı açığa çıkartmasının temel sebebi kalsiyumun hidrojenden aktif olması ve aktif metal olması. Bu yüzden birinci öncülümüz doğru. Tepkime elektron alışverişi sonucu oluşmuştur. Burada gerçekleşen tepkimede bir elektron alışverişi vardır. Bunu da en basitinden kalsiyumun yükseltgenmesinden anlayabiliriz. Kalsiyumun yükseltgen basamağı değeri burada 0 iken artı artı 2 olmuş. Hidrojenin de artı 1 değerlikteyken burada 0 olduğunu görüyoruz. Yani bir indirgenme ve yükseltgenme olduğu için elektron alışverişi olmuştur diyoruz. Metal asit tepkimesidir. Baktığımızda kalsiyum metali bizim sülfürik asit olarak belirttiğimiz asitimizde tepkimeye girmiş bir metal asit tepkimesidir. Sonucunda tuz ve hidrojen gazı açığa çıkmış. Cevabımız E seçeneği olacaktır diyoruz. 11. soruya geldiğimizde aşağıdaki ayırma yöntemlerinden hangisi sıvı sıvı heterojen karışımların ayrılması için kullanılmaktadır? Ayrımsal damıtma arkadaşlar sıvı sıvı homojen karışımları ayırmakta kullanılır. Kaynama noktası farkından yararlanılarak yapılan bir ayırma işlemidir. Diyaliz tanecik boyutu farkından yararlanılır. Faz oluşturma özellikle sıvı sıvı heterojen karışımlarda faz farkından yararlanılır. Bunlar ayırma hunisi gibi araçlarla ayrılması sağlanır. Dekantasyon bizim aktarma olarak bahsettiğimiz, ekstraksiyon ise özütleme olarak bildiğimiz ayırma yöntemleridir. Burada faz oluşturma, mesela örneğin zeytinyağı ve suyun karıştırıldığında zeytinyağının suyun üstüne çıkarak su ve zeytinyağı fazını oluşturması bizim ayırmamızı sağlar, kolaylaştırır diyoruz. 12. soruya geldiğimizde aşağıdaki birim özellik eşleştirmelerden hangisi yanlış verilmiştir diyor bize. Birim olarak kilogram verilmiş, özellik olarak basınç verilmiş. Kilogram arkadaşlar kütle birimi, miktar ölçmemizi sağlar. Burada basınç yanlıştır. Kelvin ve Celsius sıcaklık birimleridir. Mol yine madde miktarını bilmemizi sağlayan bir ölçüm birimidir. Litre ise maddenin hacmini ölçmemizi sağlar. O yüzden yine A seçeneği yanlıştır. 13. soruya geldiğimizde elementlerle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Bize sodyum, magnezyum ve alüminyum elementleri verilmiş. Şimdi bilgimiz olması açısından, soruları yorumlayabilmemiz açısından bunların yerlerini bulmak istersek işte 2, 8, 1, 2, 8, 2, 2, 8, 3. Yani hepsi 3. periyot elementi ve sodyum 1A, magnezyum 2A, alüminyum ise 3A grubu olarak karşımıza çıkmakta.
Atom çapları karşılaştırılırsa aynı periyottan soldan sağa doğru gidildikçe arkadaşlar atom çapları küçülür. Yani sodyum, magnezyum ve işte alüminyum düşünürsek atom çapını en büyük olduğu magnezyum, sonra pardon özür dilerim sodyum, daha sonra magnezyum ve alüminyum daha diye gidecektir. İyonlaşma enerjileri karşılaştırılırsa iyonlaşma enerjileri yine aynı periyotta soldan sağa doğru gittikçe genellikle artıyordu. Genellikle de şöyle bir sıkıntımız var. 1A grubunun iyonlaşma enerjisi 3A'dan büyük. 3A, 2A, daha sonra 4A, 6A, 5A diye devam ediyordu. Biz bunu 3 aşağı 5 yukarı olarak yuvarlıyorduk. Yani sıralarsak sodyum, 3A'da alüminyum, daha sonra magnezyum. En büyük magnezyum, alüminyum ve sodyum şeklinde gelecektir. Metalik özellikleri karşılaştırıldığında yine soldan sağa doğru metalik özellik azalır. O zaman yine metalik özelliği en büyük olan sodyum, sonra magnezyum ve alüminyum şeklinde gelecek ve bu sıralamanın cevabı E olacaktır diyoruz. Evet, kimyanın arkadaşlar son sorusu 14. soru. Burada bir uzun karbon zincir verilmiş bize ve sonunda sülfatlı bir yapı görüyoruz. Bu bunun deterjan olduğunu gösteriyor bize. Suyun yüzey gerilimini değiştirecektir. Yüzey gerilimine etki eden bir maddedir. Polar kısmı hidrofil uç denir. Şu kısım arkadaşlar polar kısım, suyu seven kısım. Bu kısım ise suyu sevmeyen apolar kısım olarak karşımıza geçer. Suyu seven polar kısım hidrofil uç. Suyu sevmeyen kısım ise hidrofob uç olarak karşımıza çıkacak. O yüzden ikinci öncül doğrudur. Kısım apolar suda çözünmez, yani sülfatlı kısım biz polar demiştik. Burada apolar suda çözünmez demiş. Yanlış. Burada da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır diyoruz ve kimya sorularımızı çözmüş bulunmaktayız.